Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, öncelikle bugün seçim günü ve her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının vatandaşlık görevi olarak mutlaka sandıklara gidip gönlünden kim geçiyorsa, A partisi, B partisi, kimi istiyorsa, yani gönlü ferah bir şekilde içine sine sine oyunu öyle ya da böyle kullanması gerektiğini düşünen taraftayım. Çok şükür ki ülkemizde özellikle bu seçimde katılımın çok fazla olduğunu görüyoruz. Gerek haberlerden gerek gittik biz de vatandaşlık görevimizi yaptık ve oradaki oluşan sıralardan insanların seçimde oylarını kullandığını gördüm. Ülkemiz için hayırlısı neyse onun olmasını, o kişinin gelmesi, o partinin gelmesini, Cumhurbaşkanı seçilmesini Rabbimden diliyorum dostlar. Şimdi bu konudan çok bağımsız olarak borsada yarın piyasalar açılınca neler olabilir? Zaten bununla ilgili senaryoları sizlere anlatmıştım bir önceki videomda. Ama bu videoda çok yanlış anlaşılmış. Yani çünkü ben Millet İttifakı gelirse şöyle olur böyle olur diye yorumladım. Aslında buradaki amacım Millet ya da Cumhur İttifakı ayrımı yapmak değil. Sadece bir taraf, yani Millet İttifakı'nın yapacaklarını şeffaf bir şekilde, ekonomi politikalarını ne şekilde şu anda ekonomik durumumuzu düzelteceklerini açık ve net bir şekilde, akla bilime dayalı bir şekilde ilerleyeceklerini, ne gerekiyorsa yapacaklarını anlattıkları için bu da dış piyasalarda özellikle yabancı yatırımcılara güven verecek hamleler oluyor. Bu sebeple de yabancı yatırımcıların ülkemize, yani çıktılar ya şu son zamanlarda yabancılar çok fazla çıktı ve yabancı oranı oldukça düşmüştü. Bu tip yabancı fonların, işte büyük paraların ben açıkçası bizim borsamıza geleceğini düşünüyorum. Neden düşünüyorum diye sorarsanız, gerek endeks gerekse endeksteki o güçlü firmalarımız bizim çok ucuz seviyelerde, dolar bazlı da Türk lirası bazında da çok ucuz seviyelerde dostlar. Cumhur İttifakı ile ilgili bir yorum yapamıyorum çünkü ne şekilde bir yol izleyeceklerini bilmiyorum. Mevcut politikalarla ilerlerlerse oldukça yüksek bir enflasyon bizleri bekliyor olacak ve hani ekonomik olarak çok da bir değişim olacağını düşünmüyorum. Açıkçası piyasalara çok fazla güven de vermiyor bu adımlar.
Umarım ki hayırlısı olur. Ben bir taraf değilim, bir tarafın fanatiği değilim. Kendi gönlümden geçen adayımı gittim. Bir saat oluyor. Seçimimi yaptım, oyumu kullandım. Sonuçları sakin, sessiz bir şekilde bekleyeceğim dostlar. Şimdi bazı yanlış anlaşılmalar var. Mesela bilançoların güme gittiğini düşünenler, yani bunu dile getirenler var. Ben bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum ve daha sonrasında da yine bilançosu iyi gelmiş muhteşem bir şirketi kısa bir şekilde analiz etmek istiyorum. Burada anlattıklarım kesinlikle kendi düşüncelerimdir dostlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, yatırım önerisinde bulunmuyorum. Sadece borsayı, işleyiş şeklini anlamanızı amaçlıyorum. Videolarımdaki amacım budur. Şimdi dostlar, eğer ki seçim gerginliği, belirsizlik bittiğinde bilançoların, bu arada gelen bilançoların güme gideceğini düşünüyorsanız bu çok yanılgıdır. Çünkü borsa bilançoları unutmaz. Biliyorsunuz ki ben fiyat peşinde kesinlikle koşmuyorum. Şirketlerin değerleri peşinde, bilançoları peşinde, faaliyet raporlarının peşinde koşuyorum. Fiyat benim için hiçbir zaman bir önem arz etmemektedir. Doğru şirketi bulup en uygun seviyeden yatırım yapar, beklerim ben. Hani böyle avını bekleyen aslan gibi beklerim ve kazandığım zaman da o kadar güzel kazanırım ki. Hani burada isyan etmenize gerek yok. Bana ya da bir başkasına, hiç kimseye hani bahane bulmanıza gerek yok. Paranızı doğru hisselere, doğru şirketlere yatırarak burada bekleyerek sabırlı olarak para kazanabilirsiniz. Bunun dışında uzman bir kişi olup Viop'ta vadeli işlemler piyasasında, kredili işlemlerde de para kazanabilirsiniz. Ben bunu beceremiyorum. Ben bilmiyorum. Yani kazanamıyorum. Böyle risklere de girmeyi sevmiyorum. Ben yatırımcı mantığıyla, değer yatırımı mantığıyla borsada işlemler yapıyorum. Alsat da yapıyorum ama güzel kar görmüşsem karımı alıyorum. Kar cebe yakışır diyorum. Alıyorum. Aç gözlük de yapmıyorum daha fazla yükselirse diye. Bir kısmını satıyorum zaten. Kalanlarla da yine yükselirse kazanmaya devam ediyorum dostlar. Şimdi iyi bilanço gelmiş örnek bir şirket. Örnektir dostlar. Akçansa şu an 64.80 fiyatı var. Son bir yıllık verilerine baktığımızda satışlarda %145, brüt karlarda %312, esas faaliyet karında %490, FAVÖK'te ise %311 artış olduğunu görüyoruz dostlar. Son çeyrek bilançosuna baktığımızda dönem varlıklarını %7 arttırmış, duran varlıklarını %1 Öz kaynaklarını %9 arttırmış. Bunların yanında finansal borçları %20 artmış. Net borçları %82 artmış dostlar. Sermayesi 191 milyon ve en son dönem net karını açıklamışlar 672 milyon. Her zaman burada bu kanalda sermayesinden kat kat fazla kazanan şirketleri çok sevdiğimi dile getirmiştim dostlar. Burada da 191 milyonla 672 milyon birinci çeyrekte net kar açıklamış bir şirketten bahsediyoruz. Yani sermayesinin 3 katından daha fazla net kar açıklamış sadece bir çeyrekte. Bunun dışında yine piyasa değeri, defter değeri 3.10, FK'sı 5.94. Bu verilere baktığım zaman hani bu şirkete çok çok ucuz diyemem ama uygun gözüküyor dostlar. Son 12 aylık en yüksek gördüğü fiyata baktığımızda 85 lira 70 kuruş gördüğünü görüyoruz. Taban fiyatına baktığımızda 12 aylık taban fiyatına baktığımızda 58 lira görüyoruz. Şu andaki 64 lira 80 kuruşunda tabana daha yakın olduğunu görüyoruz dostlar. Geçen sene aynı zamanlarda şirketin 25 lira olduğunu görüyoruz. 2020'de 13 lira, 2019'da 6 lira. Şöyle 3-4 yıllık grafiklere, verilere baktığımız zaman Akçansa'nın aslında her yıl, yani 2019'da 6 lira, 2020'de 13 lira gibi, işte 2022'de 25 lira gibi her yıl neredeyse %100 arttığını görüyoruz dostlar. İstikrarlı bir şekilde büyüyor. Zaten güçlü de bir şirket. Çimento hisselerinde özellikle güzel karlar gördük. Akçansa da bunların içerisinde en çok öne çıkan şirketlerden bir tanesiydi. Dostlar burada hani hep bir şeyleri anlatıyoruz ama millet yanlış anlıyor. Ben Akçansa'yı övmüyorum ya da burada Akçansa şirketini sizlere önermiyorum. Sadece buradaki veriler ışığında sizlere borsadaki bu, mesela bu şirket uzun bir süredir yatayda devam ediyor. Bilançosu iyi gelmiş olmasına rağmen bir yükseliş yaşamadığını görüyoruz ama bir taraftan da o sert düşüşlerde de dik durmuş ve yatayda düşüşlere de katılmamış. Yani sağlam durabilmiş bir şirket olduğunu görüyoruz. Bunları size aktarıyorum. Neden aktarıyorum? Hani zannetmeyin ki bu iyi bilanço getiren şirketlerin bilançoları güme gitti. Öyle bir şey yok dostlar. Borsa iyi bilançoları asla unutmaz dostlar. Ben şimdi Yarından itibaren, yani seçim geçtikten sonra A partisi de gelse, C partisi de gelse öncelikle piyasada belirsizlik kalktığı için olumlu bir hava bekliyorum. Yani olumlu bir yükselişler bekliyorum. Olumlu taraftan ilerleyeceğini bekliyorum. Çünkü borsa uzun zamandır gerçekten gereksiz yere manipülasyon, spekülasyon yapıla yapıla çeşitli oyunlarla düştü dostlar. Açıkçası ben artık yani yavaş yavaş borsanın olumlu yöne döneceğini bekliyorum. Özellikle de 5700 o zirveyi kırdıktan sonra borsadaki yükselişlerin daha sert ve daha hızlı bir şekilde olacağını düşünüyorum. Ama o 5700'e kadar biraz daha ağır ağır ilerleyebilir ve yarın Millet İttifakı seçildikten sonra, seçilirse örnek veriyorum, her şeyin güllük gülistanlık olmasını beklemek de gerçekçi olmaz. Çünkü bazı şeyleri düzeltmek zaman alacaktır. Umarım ki dediğim gibi hani Millet İttifakı da olsa, Cumhur İttifakı da olsa ülkemiz için hayırlı olan hangisi ise o seçilsin. Ama artık şu belirsizlik ortadan kalksın. İkinci tura inşallah kalmaz. Hani bir an önce piyasalarımız yönünü bulup devam etsin. Ve özellikle bankacılık endeksi özelinde başlayan bir rally bekliyorum. Yani bankacılık öncülüğünde güzel sağlam bir rally bekliyorum. Banka hisselerini burada bu kanalda defaatle anlatmıştım. Anlattıktan sonra da eğer ki benimle aynı düşüncede olup da banka yatırımları olup sahip çıkanlar, yeni girenler o dönemde işte bankaları anlattığımız zaman olmuşsa şu an çok güzel kazandıklarını gördük dostlar. Ama yine de şu anda bankalarımız ülkemizde gerçekten de çok ucuz seviyelerde. Bankacılık endeksiyle başlayan rally'nin yine sanayi hisseleri ve borsanın geneline yayılacağını düşünüyorum. Bunlar kendi görüş ve düşüncelerimdir. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına kanala abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum dostlar. YouTube algoritması bizleri daha üstlere çıkarabilir. Sesimizi çok daha fazla insana duyurabiliriz. Sabırlı olun dostlar. İyi şirketlerdeyseniz eğer ki zararla kol kesip yazıktır, günahtır evinizin rızkını sağda solda kaptırmayın diye buradan sizlere hani nacizane yanlış anlamayın öğütlemek istedim. Hoşça kalın, görüşürüz dostlar. Sizleri seviyorum.